Düşünüyorum. Özellikle Şefer benim ilk maçta en e, iyi oyuncusu olarak Macarların söyleyebileceğim isim, golü attı ama golün dışında diğer ataklarda da çıkışlarda da e, rol oynayan bir isimdi.
Golü attı. Nagy de cezalı durumda.
E, evet, Nagy de cezalı durumda. E, Sallai gene sakat olmayacak. E, onu zaten geçen e, maçın öncesinde de konuşmuştuk. Çok önemli bir oyuncu. Yani hatta Szoboszlai'den sonra belki de en önemli ikinci oyuncu diyebiliriz dedik. E, dolayısıyla onların da eksikleri var bu sefer. Geçen seferki gibi bizim listemiz daha uzun ama bizde e, işte Kaan Ayhan sakatlandı. Orkun e, cezalı duruma düştü ama bunun karşılığında Merih döndü. E, ilk on bire girmesini bekliyoruz. E, Abdülkerim'le beraber ikisinin olmasını bekliyoruz. Kaan sakatlandıktan sonra Mert çok iyi bir maç çıkarttı. E, maça damga vuranlardan bir tanesi oldu. Bu sefer on birde başlayacak diye onu da bekliyoruz. E, diğer tarafta Arda'nın dönüşüyle de belki ön tarafta Arda'ya da bir yer açma düşüncesi olabilir. E, ama Orkun'un yerine de
Yaklaşık on dakika sonra tahminen on birler düşecek, bakacağız ona ama önemli bir nokta yani.
evet gelir bir, bir müddet içinde. Evet.
Oynayıp oynamaması.
E, Orkun'un yerine de gene e, ilk maçta o çıktıktan sonra onun yerine oynayan İsmail gayet iyi bir maç eksiğine rağmen gayet iyi bir performans sergiledi son yirmi yirmi beş dakika. Dolayısıyla ben e, eksiklerimizi kapatabilecek e, durumda olduğumuzu ama dönenlerle beraber belki ilk maça göre biraz daha iyi bir mesela savunma kurgusuyla buraya çıkabileceğimizi düşünüyorum.